Merhaba, bugün 31 Mayıs. Ben Faruk Çalışkan. Anadolu Ajansı Podcast'ı dinliyorsunuz. Amerika Birleşik Devletleri'nde 2016'da emlak milyoneri ve televizyon karakteri Donald Trump'ın Cumhuriyetçi Parti'nin başkan adayı olması pek beklenmiyordu. Ama oldu. Trump kampanyanın en ateşli anlarında geçmişine dair bazı rahatsız edici unsurları örtbas etmek için bir porno oyuncusuna suspayı verdi pazarlığı ve transferi avukatı yaptı ama 130 bin doları öderken şirketinin muhasebe kayıtlarında tahrifat yapmakla suçlandı ve dün akşam jüri evrakta sahtecilik, tahrifat gibi tanımlayabileceğimiz 40'a yakın suçlamada Trump'ı mahkum etti. Trump yine Cumhuriyetçi Parti'nin adayı olmak üzere bu yıl hakim eski ABD başkanına vereceği cezayı 11 Temmuz'da açıklayacağını duyurdu. Yani Cumhuriyetçi Parti'nin seçim arefesinde Trump'ı başkan adayı ilan etmesi beklenen büyük kongresinden 4 gün önce. Amerikan siyasetini doçent doktor Şuay Nilhan açık alında konuşacağız. Katıldığınız için teşekkür ederim. Seçim, adaylık konularına geleceğiz ama öncelikle Amerikan siyasetindeki kutuplaşma aklıma geliyor. Trump'ın mahkum olması gözü kara Trump taraftarları açısından nasıl değerlendirilmeli? Faruk Bey çok teşekkür ediyorum. Evet aslında e, bu sene boyunca çok sık Amerika'yı konuşacağız gibi gözüküyor seçim yılı olduğu için. Ama özellikle dün gece e, çıkan karardan sonra seçime giden bu yolda da e, çok ciddi bir köşe taşını oluşturduğunu söylemek lazım. Aslında bu tutlaştırma meselesini sadece Trump'ın yargılanma süreciyle değil, daha geriye sardığımızda tarihin içerisinde yakın dönemde e, hem kongre baskını hem de sonrasında Trump'a yönelik e, bu suçlamalar çerçevesinde okumak lazım. Çünkü son seçimden bugüne kadar geçen sürede Cumhuriyetçiler kanadından özellikle de Biden'ın seçimi kazanmasından sonra Trump'ın arkasında kitleler halinde bir destek oluşturduğunu söylemek mümkün. Özellikle de bunun... Ee, çok ciddi anlamda sosyal ve toplumsal kırılmalar bağlamında da Amerika Birleşik Devletleri'nde bir tartışma konusu halinde geldiğini görmek lazım. Hemen şunu hatırlatıyorum. Ee, Trump'a yönelik suçlamalar ilk ortaya çıktığında ve Trump bu açıdan e, mahkemeye ilk gittiği günü hatırlayalım New York'ta binlerce insan Trump'a destek olmak için toplanmıştı. Hem Trump Tower'ın önünde hem de New York polisi uzun yıllardır almadığı kadar önlem almıştı. Şimdi ee, bize bu görüntüler ve dün çıkan karar şunu düşündürüyor, seçim satım haline giderken acaba Amerikan iç siyasetinde toplum yeniden kutuplaşıyor mu diye ee, bana sorarsanız dünkü e, kararı bu kutuplaşmayı pekiştirmek yönünde bir e, adım atmış oldu. Tabi bu kutuplaşma seçim sürecinde yeniden sokaklarda bir kitlelerle e, protestoya dönüşür mü sorusu da dün geceden beri Amerikan kamuoyunda tartışılıyor. Çünkü Herkesin kongre baskınından sonraki süreçte biraz Trump'ın kitlesine karşı bakış açısında da e, önemli farklılıklar oluştu. Dolayısıyla e, karar çok yeni ama e, dün geceden itibaren özellikle kutuplaşmanın çok daha derinleşeceğini ve Trump'ın kendi söylemlerinin içerisinde de davanın ilk gününden itibaren benim başkanlığıma engel olmak istiyorlar, sizin beni başkan seçmenize engel olmak istiyorlar diye kendi kitlelerine de teslendiği söylemlere baktığımızda biraz daha kutuplaşmanın e, ciddileşeceğini söylemek mümkün aslında. Şimdi teknik olarak e, şimdiki veriler doğrultusunda söyleyebiliriz Trump'ın e, adaylığı önünde bir engel yok hukuk tekniği açısından ama yine de Cumhuriyetçi Parti'nin e, son sözü söylerken e, beklentilerin dışında bir karar alması beklenebilir mi? Aslında bu soru çok kritik çünkü e, burada elimizde sizin de bile getirdiğiniz gibi hem bir hukuki gerçeklik var şu an aday olmasına da, e, engel bir durum yok. Bir başka gerçeklikte e, Cumhuriyetçilerin anketlerine baktığımız zaman e, ki biz son e, geçen e, Cumhuriyetçi Kongresi ve Kasım'daki ara seçimde de bunu gördük. Trump'a Cumhuriyetçi cephesinden çok ciddi bir destek var. Hatta Trump'ın en büyük rakibi Florida valisi DeSantis gösteriliyordu. Hem çok genç hem karizmatik bir isim diye. Ama son döneme işte açıkça görüldü ki Cumhuriyetçiler Cumhuriyetçi kanadı ciddi anlamda Trump'ı yeniden aday göstermek istiyor. O yüzden e, Trump'ın sadece bu karar nedeniyle hukuki yönden e, bir mahzuru yokken aday gösterilmemesi ya da aday olmaması e, bence çok gerçekçi değil. Çünkü Cumhuriyetçiler açısından bu seçimi bir kişi kazanabilirse Trump kazanabilir bakış açısı hakim şu anda. Ama tabii ki Cumhuriyetçilerin içerisinde de hem desantis kanadı hem de daha önceki önemli figürlerin son dönemde farklı söylemlere kayabildiğini görüyoruz biz. Bunlar eğer ciddi bir ses haline gelebilirse durum değişebilir ama bu ihtimal çok kolay gözükmüyor Faruk Bey. Bir de Cumhuriyetçi Parti'nin müesses nizamı var. Onun seçkinleri, nesiller boyu partiye hükmeden aileler, isimler var ama Cumhuriyetçi Parti'nin tabanını aşamayacak gibi görünüyorlar diyebilir miyiz bu durumda? Yani kısmi olarak diyebiliriz. Çünkü Cumhuriyet Partisi'nin o bildiğimiz biraz daha elit tabakasının da zaman zaman Trump'la çatışsa bile Trump'a destek verdiği açıklamaları da var. Burada biraz oyun değiştirici bir unsur arıyorsak hem bu isimlerin bu son karardan sonraki henüz o noktada da bir sessizlik dün akşamdan beri. Tabii daha 24 saat geçmedi Amerika saatiyle de baktığımızda nasıl bir hamle yapacağını görmek lazım. Ama genel kanı özellikle son Biden yönetiminin geldiği son nokta ve başarısızlıklara, ankete ve beklentilere bakarsak Trump yönünde kitlelerin beklentisinin devam etmesine zannediyorum ki Cumhuriyetçi elitlerde çok karşı çıkmayacak gibi. Bir de kutuplaşmaya geri dönmek istiyorum. Amerikan sosyolojisi son 10 yılda, 15 yılda çok farklı yönlere e, evrildi. Dış politikasına girmeye gerek yok belki İsrail konusunda iki önde gelen aday da benzer tutumları sergileyecekler o belli. Ama bu kutuplaşmanın çatışma teorisi açısından, sosyolojik açıdan nereye evrileceğini, Amerika'nın dünyadaki e, rolünü dahi e, zedeli zedelemeyeceğini e, konuşmak mümkün mü? Tabii şunu söylemek lazım. Amerika toplumu baktığımız zaman e, hem birçok farklı etnik kültür yapısını barındıran hem de bu bağlamda aslında büyük bir göçmen ülkesi olduğunu söylemek lazım. Federal yapıyla yürütülen, yani yönetilen Amerika Birleşik Devletleri'nin bu kutuplaşmadan orta ve uzun vadede hem sosyolojik hem de siyasi yıpranma payını da görmek lazım. Nitekim Trump'la ilgili e, biraz da demokratlara yakın isimleri, söylemlerine ve eee entelektüel grubun ki bunda yine burada belirtmek lazım çünkü kendileri kendilerini böyle tanımlıyorlar. E, demokratlara yakın isimlerin en büyük kaygılarından bir tanesi Amerikan siyasetinin hem dış politika açısından hem de e, gelecek 5-10 yıl içerisinde iç siyaset açısından kutuplaşmanın ciddi bir tehlike olduğu yönünde. E, çünkü burada hem seçim süreçlerinde yaşananlar ki burada şunu da gördük biz bakın e, biz e, tabii Trump perspektifli kutuplaşmayı görüyoruz ama mesela dünyanın sosyal medya devlerinin Amerikan menşeli Trump'ın aleyhine aslında e, sosyal medya içerisinde seçim dönemlerinde ciddi anlamda engellemeler yaptığını sonradan ortaya çıkardı. Hem e, Trump seçmeni, e, Bulat karşı bir de tavır sergiledi. Dolayısıyla e, Amerikan siyaseti içindeki en büyük tehlike şu an için kutuplaşma gözüküyor. Çünkü bu kutuplaşmanın e, hem toplumu farklı kesimleri konusunda hem de Amerikan siyasetindeki bürokrat seviyesinde etkileme oranının veya beklentisinin yüksek olduğunu da görmek lazım. Şimdi Trump'ı sanki müesses nizama, ülkenin e, yönetici elitine karşı meydan okuyan, işçi sınıfından gelmiş bir devrimci lider gibi e, algılamamak adına diyeyim. E, biraz da kendisinden bahsedelim. Siz nasıl bir siyasetçi görüyorsunuz onda? Ben e, popülist ve entelektüel düzeyi e, çok da diğerleriyle yarışacak boyutta olmayan birisi olarak görüyorum ama halk ne buluyor onda? Trump da bence bana sorarsanız her Amerikalı kendinden biraz görüyor. Çünkü e, Cumhuriyetçiler tabanına baktığımızda, arkasındaki kitlelere baktığımızda da Trump aslında en başta dile getirdiğiniz gibi çok zengin bir iş adamı. Ee, özellikle çok uzun yıllardır Amerikan elitleriyle dünya elitleriyle çok farklı çıkar ilişkilerinde bulunmuş bir isim kendisi de zaten bunu söylüyor hatta dış politika konusunda şunu da söylüyorum ben birçok yerde ee, bugün e, örneğin Biden'ın filistin politikasını eleştirenler çok sert bir şekilde e, Amerikan hükümetini eleştirenler şu gerçeği unutuyor Trump döneminde e, bugün yaşananların temeli atıldı örneğin Amerika Birleşik Devletleri'nin e, Büyükelçiliğinin ta taşınması birçok süreci bir Trump döneminde gördük. Dolayısıyla Trump'ın başkan olduğu dönemde de e, Amerikalıların beklediği nasıl bir başkan olacak gerçekten onları kurguladığı gibi e, bir süreç mi yaşanacak? Bu bence büyük bir soru işareti ama tabii burada Amerikalılar için e, Filistin meselesinin ötesinde ekonomi, e, işsizlik, ee, ve aslında e, bu konular çok daha kritik rol oynuyor. Bu noktada da Trump elbette demokratlardan ve Biden diyelim şimdilik. E, ayrıştıran en büyük unsuru bu noktada e, vatandaşın yani sıradan bir Amerikalı'nın e, dilinden konuşabilmesi bence. Bu noktada e, hem bir popülist söylem benimsiyor gibi gözükse de kitleleri arkasından koşturacak kadar e, kendini özgü ifadelerle belki çok daha batık çok daha yalın yaklaşımlarla kendi ekonomi ve dış politika konularını e, aslında kamuoyuyla paylaşıp bence her şeyin ötesinde de e, Trump'ı en azından Amerikalılar nezdinde ya da kendi kitlesi açısından farklı kılan bir önemli noktada Trump'ın e, önceki dönemdeki Amerikan başkanlarından ayrıştıran bir başka unsuru da kendisine özgü bir liderlik sistemini benimsemesi. E, buna birçok liderlik çalışan farklı yaklaşabilir bilir ama e, baktığımız zaman Trump Amerikalılar için ya her şeyi işte Twitter'dan da olsa net söyleyen hatırlarsanız hatta Ukrayna Rusya savaşı konusunda ben başkan olsaydım bu savaş çıkmazdı Putin'i arardım ve pazarlık yapardım demiş diyen bir isim. E, dolayısıyla Amerikan başkanlığı içerisinde üstlü bu liderlik biçimi e, söylemi ve yaklaşımı farklı. E, Amerikan tarihi açısından da onun başkanlık döneminde ilginç olaylara tanıklık ettik. Bu seçim sürecinde de özellikle bu ton e, hukuki kararlar neticesine baktığımızda daha Trump'ın e, hem liderliğini hem söylemlerini çok konuşacağımız bir döneme girdiğimizi gösteriyor. Doçent Doktor Şuay Nihan açık kalına çok teşekkür ediyorum. Bizi hangi mecra'da dinliyorsanız orada abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşçakalın.